ÖZKA Balık Üretim'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu, video başlığından da zaten anlayacaksınız. Su boşaltma sistemleri. Su boşaltma derken kendimce yapmış olduğum, kendi tasarladığım diyeyim daha doğrusu bir sistem. Biliyorsunuz ki benim akvaryumların üst kısımları dinlendirme tankları, su bekletme tankları arkadaşlar, şu gördüğünüz kısımlar. Tabii ki şimdilik balık sayısı çoğaldıkça üstleri de kullanıyorum bazı akvaryumların. Bunlara bugün kendimce yeni bir sistem yaptım. Daha önceden şöyle hemen hızlı bir şekilde geçip göstereyim. Üstten suları nasıl aktarıyordum. Şöyle bir baston, dış filtrelerin bastonuna bir hortum yapmıştım böyle. Bunu buraya atıyorum şöyle. Gördüğünüz gibi buradan çektirme yardımıyla akvaryumlara aktarıyordum arkadaşlar. Fakat bunu kafamda bir proje oluşturarak, bir proje demeyeyim artık ama bir tasarlama yaparak şu hale getirdim. Gördüğünüz şu sisteme çevirdim. Denemelerini de yaptım. Gayet başarılı oldu. Hani şu anda video için bana yardımcı olacak kimse olmadığı için tek başıma çekiyorum. Bunu tek elle yapabilirsem size göstereceğim arkadaşlar. Sistem şu şekilde. Şöyle bir tanesini çıkarayım, hatta göstereyim size. Şuradan tek elle dediğim gibi biraz zor oluyor ama. Gördüğünüz gibi buna aynı şekilde baston aparatı yaptım PPRC borudan. Bir tane vana koydum. Buraya bir tane vana koydum. Şöyle buraya oturtayım, daha rahat anlatayım. Bir tane vana koydum gördüğünüz gibi. Sistem aynı mantık. Suyun itme kuvvetiyle çalışıyor. Bir tane vana, bir tane de hortum bağladım. Bu hortumun rengini sevdiğimden dolayı böyle bağladım ama şu an için kaçak yok hortumlarda. Ama daha da düzgün bir hortuma geçiş yapabilirim. Bu vanayı açtığım anda, hortumu koyup bu vanayı açtığım anda su akışı devam ediyor. Her seferinde pompalama, yani hani suyu çekme diyeyim veya pompalama yapma işlemine gerek kalmadı artık. Vanayı açtığım anda direkt su istediğim yere boşalıyor şuradaki. Hemen biraz kusura bakmayın. Tek elle anca bu kadar oluyor. Şuradaki aparat yardımıyla Buraya da şurayı da göstereyim sizlere. Şuraya da yine böyle bir baston şeklinde bir aparat yaptım. Bunu götürüyorum istediğim akvaryuma. Mesela buraya mı aktarmak istiyorum? Buraya koyuyorum bunu şu şekilde. Gördüğünüz gibi bir uzun bir kısa hortum şeklinde ayarladım. Çünkü bazı bölümlere, arka taraftaki bazı bölümlere yetişmiyor su aktarımları. Gördüğünüz gibi bu şekilde bu vanayı açtığım anda su akışı olacaktır. Yani oluyor daha doğrusu, <laughs> öyle söyleyeyim. Video çekerken bir aksilik yaşamak istemiyorum açıkçası. Şu anda vanayı açıyorum. Gördüğünüz gibi açtığım anda suyun çekme kuvvetini kullanarak buradan buraya gayet başarılı bir şekilde suyu aktarıyorum. Vanayı da ben şöyle uzaktan göstereyim. Vanayı kapattığım anda su akışı kesiliyor arkadaşlar. Benim işlerimi bayağı kolaylaştıracak bir sistem oldu. Şu borunun uzunluğu hakkında biraz tereddütte kalmıştım ama aklımca kaldığınca yaptım borularını. Gayet de başarılı oldu. Sadece dediğim gibi şu hortum geçici. Buna daha dayanıklı bir hortum yapacağım. Bu şekilde kendi işimi de kolaylaştırmış oldum. Sizlere de tavsiye ederim. Üretici arkadaşlara da tavsiyem olsun bu. Gayet başarılı. Bir de başka bir projem daha var. Dip süpürgesi şeklinde. Tabii üretimhaneler için pratik olacak bir şekilde dip süpürgesi tabii ki bu, hani zaten mevcutta elektrikli olanı bile, pilli olanı bile var dip süpürgelerinin. Ama ben kendi tasarımım olan bir dip süpürgesi yapacağım. Yine aynı sisteme yakın bir şey olacak. Hani ama onda her seferinde ayrı bir akvaryumdan aldığım için şey olacak. Pompalama sistemi de olacak. Biliyorsunuz hani dip sifonlarında bir pompa var ya, onu bu boru şeyine tarzındaki bir şeye entegre edeceğim. Oradan kullanacağım onu arkadaşlar. Bu şekilde olacak. Testini de yapmış olduk beraber. Ben daha önce yaptım ama yine de beraber de denemiş olduk. Gayet de başarılı oldu. Bu da aynı şekilde çalışıyor. Dediğim gibi bunun hortumu daha uzun. Bu taraftaki, şöyle dönüyorum hemen. Bu taraftaki akvaryumlarıma da gayet iyi bir şekilde yetişecek. Yetişiyor da, denemelerini yaptım. Borularını ona göre kestim. Hortumlarını da ona göre kestim. O şekilde ayarladım. Güzel oldu. Şu şekilde istediğiniz yere, yani istediğim yere atıyorum. Üst kısımdaki istediğim yere atıyorum. Bunun bu şekilde aktarmasını sağlıyorum.
Anlatacaklarım bu kadardı. Başka videoda şu gözüme takıldı. Transgenetikler hakkında videolara değinmiyordum. Hani bildiğiniz üzere transgenetik tetraların gelişimlerini videolardan takip ediyorum diye söylemiştim. Bunlar benim yavrularım arkadaşlar. Artık neredeyse damızlık boya ulaştılar. Boyları ulaştı ve damızlık artık birbirlerini de hani dişileri de kovalamaya başladılar. Bu şekilde devam ediyor. Transgenetik üretimini durdurdum. Yapmıyorum açıkçası ama yine de elimde var. Şurada çoğunu bir araya koydum. Gördüğünüz gibi buradalar. Karışık renkler. Altta da pembeler kaldı. Bu şekilde devam ediyor. Buradan şöyle de bir şeye değinmek istiyorum. Arada gördüğünüz gibi şeyler var. Açık renkli olanlar var. Açık renkli olanlar aslında bu balığın esas türü. Yani normalde olması gereken, bunlar da genetiğiyle oynanarak ulaşılan renkler. Yeşille yeşil çiftleşmesi olmasına rağmen gördüğünüz gibi arada beyazlar atıyor. Bir duyum da var arkadaşlar. Bir bilgi, aldığım bilgiye dayanarak bunları size söylüyorum. Yanlış veya doğrudur emin değilim. Bu şekilde karışık tarzda yapılan üretimde beyazların çıkması oranı daha da fazlalaşıyormuş. Ben onu bir nevi onu da görmek açısından bu şekilde hepsini bir araya attım. Gördüğünüz gibi altta tel kafes sistemi var. Bu şekilde devam edecek. Sonuçlarını inşallah hep beraber göreceğiz. Hep beraber bilgilenmiş olacağız arkadaşlar. Bir de sularını yeni değiştirdiğim, çok zamandır göstermediğim kılıçlarımı da göstermek istiyorum. Hemen onların alt kısmında. Açıkçası şu anda onların ismini unuttum ama bu kendi çaprazlamalarım sonucunda böyle bir balık var, böyle bir varyete var. Yani kılıçta böyle bir varyete var ama tam ismini unuttum. Hatırlayınca belirtirim. Böyle bir varyete var ama ben kendi çaprazlamalarım sonucu bu varyeteyi oluşturdum, elde ettim ve stabil hale getirdim. %80, %70 civarında stabil bu balıklar atıyor. Zaten sayıdan da anlaşıldığı gibi. Burada da tül ay kuyruk olanları var. Ben daha çok ay kuyrukları ile ilgileniyorum tabii. Bunlardan da artık kendi yavrularım bunlar yetişti. Bunlardan da damızlık seçip ayrı bir damızlık grubu oluşturacağım. Başka da videoda belirteceğim şeyler devam ediyor. Albino koi snake skinler yavrulamaya, yavru yapmaya devam ediyor. Ha, bu arada üst katta bulunan balon tuxedo koilerden gelme balıklarım var burada. Onları da bu alt kata indirdim. Gördüğünüz gibi balıklar Şu anda keyifleri yerinde. Short body diye geçiyor arkadaşlar. Bu kısa gövde diye geçiyor. Yan kısımda zaten ribbon kan ve düzler burada devam ediyor. Ribbondan çıkma düzler burada bu şekilde devam ediyor. Gördüğünüz gibi burada da bir alttan gelen ribbonlar var. Durum bu şekilde arkadaşlar. Birkaç balık gösterdim. Sevdiğim balıklardan bir tanesi de burada. Albino Koi Ribbon. Yani albino koi'yi normalde sevmiyorum ama ribbonunu hakikaten hoşuma gittiği için şu anda besliyorum ve gayet de keyifliler arkadaşlar. Burada da Metal Snake Second Blacktail Ribbon yavrularım var. Hemen yanlarında da aynı şekilde bir alttan batın. Buradakiler satış boyuna ulaşmış, renklenmeye başlayan balıklar. Aynı şekilde bir sonraki batın balıklar var. Burada ise Moscow Dark Blue'lar var arkadaşlar, görüyorsunuz. Bir önceki videolara bakarak gelişimlerini anlayabilirsiniz. Burada ciddi bir balık yoğunluğu var. Büyüdükleri için balık yoğunluğu oluştu. Artık onlara yer ayarlamaya çalışıyorum. Sistemi kolaylaştırdığım için su aktarımları daha kolay oluyor. Ve onların da aktarımlarını gayet sağlıklı bir şekilde gerçekleştireceğim. Başka da bahsedeceğim bir şey kalmadı. Sormak istediklerinizi sorabilirsiniz. Video bu şekildeydi arkadaşlar. Yaptığım sistemleri sizlerle paylaşmadan keyif alıyorum. Sizin de önereceğiniz şeyler olursa benimle paylaşırsanız sevinirim. Bu arada bunlar da blonde lepisteslerimiz. Kendi yavrularım. Gayet güzel renk aldılar. Önce bu akvaryumdalardı. Suları bayağı kirlenmişti. Sıfır yeni su yaptım buraya. Dün şu anda gayet keyifleri yerinde. Bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Herkese keyifli hobiler diliyorum arkadaşlar. Kanalıma destek olmak için böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız videolarımı beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize keyifli hobiler diliyorum. Sağlıklı kalın. Hoşça kalın.